İhracatçılar akreditif belgelerini hazırlarken nelere dikkat etmelidir? Akreditif açıldığı ve banka tarafından ihracatçıya ihbar edildiği zaman, ihracatçının gelen akreditifi inceleyerek, ithalatçı ile anlaştıkları şekilde açılıp açılmadığını kontrol etmesi gerekir. Akreditifte yerine getirilemeyecek bir şart olup olmadığına bakılmalı, akreditifteki sürelere uygun yüklemenin yapılıp, istenen belgelerin ilgili bankaya sunulup sunulamayacağı, ihracatçı tarafından değerlendirilmelidir. Üçüncü tarafların düzenleyeceği sigorta belgeleri, analiz, gözetim, nakliye, sağlık belgeleri gibi belgelerin de akreditifte istendiği şekilde temin edilip edilemeyeceğinin ilgili kurumla önceden görüşülerek netleştirilmesi gerekir. Yerine getirilemeyecek bir şart varsa, yüklemeden önce akreditifte değişiklik talep edilmelidir. İhracatçı akreditifte istenen belgeleri hazırlarken aynen akreditif metnindeki gibi hazırlamalı, belgeler şekil ve içerik itibariyle akreditif şartlarına uygun, sayısal anlamda uyumlu ve birbirlerini tamamlayıcı nitelikte olmalıdır. Sadece akreditif şartlarının yerine getirilmesi yeterli değildir. Milletler Arası Ticaret Odası'nın akreditiflere ilişkin broşürlerine tabi olarak açılmış akreditiflerde, Milletler Arası Ticaret Odası'nın akreditiflere ilişkin broşürleri çerçevesinde, uluslararası genel bankacılık prensiplerine uygun olarak hazırlanması gerekir.